Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size madde özellikleriyle alakalı B E S yayınlarının e, sorularını çözeceğim. Hem de konu anlatımda olmuş olacak. Şimdi birinci soruya baktığınızda arkadaşlar kütlesi, hacmi ve eylemsizliği olan her şeye madde denir diyor. Cidden maddenin tanımı da bu şekildedir. Buna göre aşağıdakilerden hangi yargılardan hangisi doğrudur diyor. A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar e, madde doğada üç halde bulunur demiş. Hayır, dört halde bulunabilir biliyorsunuz. Plazma halde var. Katı, sıvı, gaz ve plazma. Maddenin şekil almış haline cisim denir. Evet. Bu da nasıl oluyor mesela? Demirden ray yapılıyor. O şekilde örneği verebiliriz. Katı maddeler arasında, atomlar arasında boşluk bulunmaz diyor arkadaşlar. Bu yanlıştır. Bir boşluk vardır. Koku bir madde değildir diyor. Arkadaşlar şimdi bu çok karıştırılan bir soru aslında, koku özellikle. Kokunun içerisinde bir molekül vardır. Moleküllerden dolayı da bir kütlesi, hacmi ve eylemsizliği vardır. Ondan dolayı koku da bir maddedir. Renk maddelerin ortak özelliklerindendir demiş. Hayır, maddenin ortak özellikleri kütlesi, hacmi ve eylemsizliği olacak. Yukarıda da belirtmiş. Yani cevabımız cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya geçelim. Şimdi maddenin arkadaşlar sıvı haliyle ilgili olarak aşağıdaki yargılarından hangisi yanlıştır demiş. Şimdi hacimleri bulundukları kabın hacmine eşittir. Bu bir dursun. Sıcaklıklar etkisiyle hacim ve yoğunluk değişir. Evet. Taneciklerin enerjisinin katıya göre daha fazladır. Çünkü boşluklar daha fazla, enerjisi daha fazla olacaktır. Hacimleri kuvvetin etkisiyle değiştirilemez. Evet, çünkü sıkıştırılamıyor değil mi mesela? Düzensizlikler gaz haline göre daha azdır. Bu da doğru. Şimdi arkadaşlar bu da güzel bir soru bence. Şimdi bakın hacimleri demiş. Bulundukları kabın hacmine eşittir. Burada bir kelime hatası var. Biz biliyoruz ki hacimleri değil, şekilleri bulundukları kabın şekline eşittir diyoruz. Cevabımız A seçeneği. Bu seçenek güzel bir soru olmuş. Şimdi geçiyoruz üçüncü soruya. Şimdi kütle ölçümü için kullanılan araçlara eşitlik kollu terazi denir. Eşit kollu terazi ile sıvının kütlesi ölçülürken sıvı içine konulduğu kapla birlikte tartıldığı için boş kabın kütlesi de kütlesinde bilinmesi gerekmektedir. Yukarıda bahsedilen ölçme işlemi ile ilgili olarak verilen ifadelerden hangisi doğrudur?
Şimdi boş kabın kütlesine dara denir. Evet, ilk başta bir boş kütleyi bilmemiz lazım. Ki üzerine eklediğimiz e, sıvıyı da bileceğiz ona göre. Sıvı ve kabın toplam kütlesine brüt kütle denir. Daradan çıkardığımız zaman da net kütle kalıyor. Cevabımız Edirne. Şimdi diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda maddeyi oluşturan tanecikler birbirine çekim kuvveti uygular. Ve bu kuvvetlerin maddenin hallerine göre farklılık yaparlar. Farklılık gösterir. Verilen bilgiye göre katı, sıvı ve gaz halindeki maddelerin moleküller arasındaki çekim kuvvetinin hallere göre büyüklükten küçüğe doğru sıralanması diyor. Biz biliyoruz ki arkadaşlar katı, katı haldeyken cisim nedir mesela? Moleküller birbirine yakındır. Yani çekim kuvveti daha fazladır. Sıvı ortadır, gaz da daha fazladır. Ara açık olduğu için moleküllerin etkileşimi çok fazla yoktur. Ondan dolayı daha küçüktür. Cevabımız katı, sıvı ve gaz. A seçeneği olacak. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi doğada yer alan maddelerden bazılarını görerek bazılarını da görmediğimiz halde duyu organlarımızla algılayabiliriz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir maddedir? Şimdi ısı, ışık, enerji. Üçü de arkadaşlar bir enerji olduğu için bunlar birer madde değildir. Yani bunların bir hacimleri yoktur arkadaşlar. Şimdi renk desen zaten bir madde değil. Geldik havaya. Havayı düşündüğünüz zaman gazlardan ve partiküllerden oluşuyor değil mi? Şimdi gazların bir kütlesi, hacmi ve eylemsizliği var mıdır? Evet vardır. Bundan dolayı da biz E seçeneğimiz hava olan doğru seçeneğimiz. Şimdi gelelim başka bir sorumuza. Sıvı haldeki bir madde ile ilgili aşağıdaki verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Sıvılar sıkıştırılamaz arkadaş. Bu doğrudur. Tanecikler arası boşluk katıya göre fazladır. Evet. Tanecikler arası çekim kuvveti katıya göre fazladır. Demin de bahsettik. Azdır. Gazınki daha azdır. Cevabımız C seçeneği. Ama biz diğer seçeneklere de bakalım. Tanecikleri titreşim ve öteleme hareketi yapabilirler. Evet, yapabiliyorlar. Belirli bir hacme sahiplerdir. Evet, belirli bir hacme sahiplerdir.
Şimdi bu da güzel bir soru. Bazen karıştırılabiliyor. Madde miktarına bağlı özellik dediğimiz zaman biri değildir diyor. Madde miktarına bağlı dediğimiz zaman eylemsizlik, tanecikli yapı, kütle ve hacim gelecektir. Yani ortak özellik gelecektir arkadaşlar. Bu sebepten akışkanlık bir ortak özellik değildir. Ayırt edici özellik olduğu için cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar istekleriniz varsa YouTube hesabımın altındaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Ona göre de soru videosu çözebilirim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.